Evet, selamlar sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılı dilek açılımı yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir güzel kürem var. Küre derken kar küresi şöyle. Çam ağaçlı. iki bin yirmi beş yılında bir dilek tutacaksınız. Kelt açılımı yapacağız arkadaşlar. Kariyer olur, aşk olur, hiç fark etmez. Genel manada dileğinizin gerçekleşme olasılığı, neler yaşan-, yaşanabileceği, dileğinizin üzerindeki etkilere bakacağız. Dileğinizi tutun. Videoyu durdurup da seç-, durdurup da dileğinizi tutabilirsiniz. Ben şöyle kartlarımı hazırlayayım. Kelt açılımı için. Bakalım yaylar için dileklerinin gerçekleşme olasılığı neymiş? Ben bu açılımı çok severim. Pek tutulmaz ama benim, e, bil-, yani tahminimce tutulmuyordur çok fazla ama ben bayağı severim bu açılımı. Bir büyüsünün olduğuna da inanırım. Eski zaman açılımları sonuçta bunlar bence, Kelt açılımı vesaire. Orijinal açılım gibi geliyor bana bu. Evet. Arada ihtiyaç duyarsam bir iki kart çekebiliyorum, bilginiz olsun. Şimdi bakalım dileğiniz ne? Ve sizin üzerinizdeki etkisi ne? Hmm. Dileğiniz arkadaşlar ikilemde kalmışlık var bu konu. Kariyer anlamında ikilemde kal-, kalmışlık var. Burada en doğru seçimi yapmak var. İki kişi arasında kalmak, iki durum arasında kalmak. Bunun üzerinizdeki etkisi aslında şöyle. Bu ikilemde aslında kalmama durumu, yani nasıl söyleyeyim, üstesinden gelebileceğiniz bir konu bu. Magician kartı büyücü kartı arkadaşlar. Üstesinden gelebileceğiniz bir dilek aslında bu bakıldığında. Bence bir karar verebilirsiniz. Ama vermekte çok zorlandığınız bir konu, bir durum var sanki burada. Bir yardımcı kart alacağım. Şöyle. The Page of Swords geldi.
Bu şu olabilir. Aşk anlamında birilerinin, yani birileriyle iletişim kurmak ya da kurmamak olabilir. Yani nasıl söyleyeyim burada? Ee, uzun süredir iletişim yoksa beklediğiniz kişiyle sizin aranızda iletişime geçmeli miyim, geçmemeli miyim? Aslında bu benim elimde. Ya da karşımdaki insan benimle iletişime geçecek mi, geçmeyecek mi? Aslında bunu yapabilir, elinde. Ee, acaba geçecek mi? Geçmesini çok istiyorum dediğiniz bir dilek. Ya da bu kişinin sizinle iletişime geçmesini gerçekten istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bunun ikilemi olabilir. Aslında cevap içinizde gibi duruyor burada. Yani bu dileğin, bu çıkmazın içinden sıyrılmak istemek olabilir arkadaşlar, temel dilek. Bir ikilem arasında kalmak ve bu ikilemden kurtulmak istemek. Bu şu da olabilir. Birisinden kopmak, kopmamak. Terk edip terk etmek, gitmek ya da gitmemek olabilir. Ee, bunun dışında ben aşk istiyor muyum, istemiyor muyum, istemiyor muyum ondan emin değilim. Bunu da gerçekten isteyip istemediğime emin olmalıyım. Yani konu burada aşkla alakalı neyse ikileminiz var yani. Hani bu ikilemi çözmek isteyeceksiniz. Belki uzun yıllardır ya da uzun zamandır diyelim. Şu aralar bile olabilir. Geçirdiğiniz bir ikilem. Bir süredir de içinden çıkamıyor olabilirsiniz ve bu durumu çözmek istiyorum. Belki yeni yıla girmeden. Hatta yeni yılda çözmüş olmalıyım ben bu ikilemi. Ee, diyecek olabilirsiniz. Bu iş olabilir. İki iş arasında kalmak, doğru olanı seçmek olabilir konu. Yani en azından yıla girerken e, bu ikilemden kurtulmuş olarak girmek istiyorum ben yeni yıla. Durumunuz olabilir. Geçmiş etkisi ne burada? Bir kupa dörtlüsü geliyor. Kupa dörtlüsü biraz böyle fırsatları kaçırmak e, olabilir. Yani şöyle, daha önce fırsatını kaçırdığınız bir konu, kariyer olabilir, aşk olabilir ya da bir kişiyle tekrar bir araya gelip gel gelmeme durumu. Ya o kişiye evet demeli miyim, dememeli miyim? Ve bunun ayrımına varmalıyım. Doğru kararı vermek istiyorum. E, durumlar olabilir. E, burada ikilemde kalıp bu ikilem sonucunda en doğru kararı vermek istemek var. Daha önce fırsatını kaçırdığınız bir konu, belki işse o işin tekrar önünüze gelmesi ve sizin bu konuda alacağınız bir karar var. Doğru kararı vermek, en doğru kararı vermek istiyorsunuz. Bu dilekle alakalı ya da bir aşk olabilir bu. Daha önce hayır dediğiniz bir insan olabilir. Bir endişe ve bu endişeyi gidermek temel dileğiniz.
Olasılığa baktığımızda aslında bir para şövalyesi geliyor arkadaşlar. Para şövalyesi aslında sağlam ilerleyen bir süreçten bahsediyor. E, dileğin gerçekleşme yoluna baktığımız zaman, olasılığına baktığımız zaman güzel bir şekilde ilerleyebilir. Yani doğru bir karar alabilirsin diyor. Yavaş yavaş adım adım ilerlersen bu dileğine kavuşabilirsin. Akıllıca değerlendirirsen. İşse konu yavaş yavaş ilerlemek olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, kariyer anlamındaysa arkadaşlar, e, ikilemde kalmanızın sebebi ben burada ne kadar ilerleyebilirim ya da kendime ne katabilirim ikileminde kalıyorsanız, adım adım ilerlerseniz yavaş yavaş ilerlenecek ve elde edilebilecek bir başarı var. Belki daha önce o fırsatı kaçırdın ya da o fırsatı yakalayamadın. Adım adım ilerlersen bu sonuca ulaşabilirsin. Olumlu sonuca ulaşabilirsin diyor. Eğer daha önce kabul etmediğiniz bir kişiyi kabul etmekse aşk anlamında yavaş yavaş ilerleyecek, otura otura ilerleyecek bir ilişki tipine sahip olabilirsiniz. Bu ex aşk da olabilir, reddettiğiniz bir kişi de olabilir. Adım adım ilerlenecek bir durum var. Ruhsal durumunuz ne peki bununla alakalı diye baktığımızda bir kavga hali. Değnek yedilisi biraz mücadele. Bununla çok mücadele veriyorum. Mücadele verdiniz bu konu. Kendi içinizde kavga yaşıyor olabilirsiniz. Ee, gelen kişilerle aranızda tavsiye vermeye çalışanlar olabilir. Biraz kavga demeyeyim de bir tartışma ya da biraz böyle bir münakaşa ya da böyle bir anlaşmazlık oluyor olabilir. Ya bu ikilemden nasıl çıkacağım, ne yapacağım? Çevreniz tavsiye veriyorsa onları biraz böyle iteliyor olabilirsiniz. Değnek yedilisi bakın burada mesela iteliyor. Görüyor musunuz? Gelme diyor. Yeter artık diyor hani. Üzerime gelme diyor. Üzerinize bir ağırlık çökmüş olabilir bu manada bu dileğinizle alakalı. Bilinç altınızda aslında değnek şövalyesi. O kadar hızlı ilerlemek istiyorsunuz ki tutkuyla ilerlemek istiyorsunuz. Tutkuyla istediğiniz bir dilek ya da hallolmasını istediğiniz bir dilek olabilir. Ama bunu tabii ki dışarıya yansıtmamak var. Yani içten içe çok istediğiniz, hızlı bir şekilde olsun, bir an önce sonuca ulaşayım diye istediğiniz bir dilek bu. Ama mücadele veriyorsunuz dediğim gibi. Tavsiye, Judgment kartı geldi. Judgment burada bir yeniden doğuş, yeni başlangıç, uyanış. Uyanışa geçmek gerekiyor. Oturup ne istediğinizi gerçekten anlamanız gerekiyor. Ee, uyanış aslında bir nevi uykudan uyanmak gibi düşünebilirsiniz. <clears throat> Yani bu ikilemleri bir kenara bırakıp konu her neyse gerçekten ne istediğinizi düşünüp ona göre karar almaya çalışmak. Şöyle bir silkelenmek gerekiyor yani. Üzerinizden şöyle bir negatifliği atmak ve gerçekten ne istediğinize odaklanmanız gerekiyor olabilir.
Bu dileğinizle alakalı dış etkenler kader çarkı geldi arkadaşlar. Kadersel bir takım etkenler var üzerinizde. Kader sizinle oyun <laughs> oynuyor olabilir yani. Atıyorum bir şey yapmaya karar veriyorsunuzdur. Bir dış etken, bir şey, kişi ya da durum gerçekleşiyor. Ve kadersel bir takım konular dileğinizin üzerinde, üzerinde ya engel oluşturuyor ya da açılmasını sağlıyor. Yani tam bir şeye karar veriyorsunuz, belki kadersel bir takım olaylar gerçekleşiyor ve bu dileğiniz ya aksıyor ya da daha da içinden çıkılmaz bir hale geliyor ya da daha iyi o hale geliyor. Kader çok etkili bu dileğinizde, onu söylememde fayda var. Umutlar ve korkular. Ee, bir kupa şövalyemiz geliyor burada. Bu dileğe dair umutlar olabilir. Yani en azından duygularınıza hitap edebilecek bir dilek bu. Duygusal anlamda sizi tatmin edebilecek bir dilek olabilir. Aşksa konu, bir şekilde güzel şeyler olacağını düşünüyor olabilirsiniz. Yani umutlarınız var. Umutsuzluk yok, onu söyleyebilirim. Olumlu bir kart geliyor çünkü. Umutsuzluk yok ve burada bu dileğin gerçekleşmesi için gerekli şartların oluşabileceği, sizi duygusal anlamda tatmin edebileceği gözüküyor. Bu dileğin oluşuyor ve umutlusunuz olabileceğine dair. Onu söyleyebiliriz. Sonuca baktığımda arkadaşlar bir sıfırdan başlangıç kartı geliyor. Fool kartı geldi. Fool kartı yeni başlangıçlar anlamına geliyor. Yani bu yeni başlangıç tabii sizin için ne anlam ifade eder? Uyanış kartı da gelmişti zaten. Burada. Bir yeniden başlangıç var. Bir değnek prensi geldi arkadaşlar. Burada. Bu başlangıç, ikilemde kaldığınız konu her neyse, birini seçmek, o yollardan birini seçmek ve o seçtiğiniz şeyle başlangıç yapmak olabilir. Her konu her neyse o durumla yeni bir başlangıç yapmak olabilir. Yani bir yol seçmek ve o yolda yeni başlangıç yapmak anlamına geliyor. Bu kimleriniz için dileğin gerçekleşmesi olabilir. Kimleriniz için dileği bırakıp başka bir dileğe doğru ilerlemek olabilir. Başka bir durum seçmek de olabilir. Burası biraz değişik geldi yay burçları için. Tabii herkes için geçerli değil ama bu durumda olan arkadaşlarım için biraz sanki bir durum, bir yolu seçip o yolda ilerlemek, o yolda yeni başlangıçlar yapmak gibi gözüküyor. Bunu yaşadığınız durumlar, olaylar ve kaderin etkisiyle, yani dedim ya, dileğinizin gerçekleşmesine kader çok etkili. Kader sizi nereye sürükleyecekse siz o noktaya doğru gidecek olabilirsiniz. Yani kaderin çizdiği yolda ilerleyip o yolda yeni başlangıç yapacak olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yaylar için böyle arkadaşlarım. Umuyorum iki bin yirmi beş yılında dilekleriniz eğer hayırlıysa sizin için gerçek olur. Ee, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.